Gövdesine sarılıp uzayan öfkemiz, göğe doğru yükselen feryatlar. Daha vaktimiz var. Henüz bitmedi küvezde ölen çocukların nefesi. Topraktan nefes alacak, topraktan kan damlayacak, taşlar da konuşacak. Zenginleşirsek infak edeceğiz. Büyük devlet olursak bir gün yeneceğiz İsrail'i. onuncu Umre, aile dostlarına Kabe'den dua, nişanlıyla ölçekim. Az daha dayan Gazze, sert kınayacak seni İslam dünyası. Bildiriler, demeçler, çok daraldık, çok kastınız ortamı, gevşetin kravatları. Ramazan pidesi, geniş aile fotoğrafı, şekersiz kola. Hadi hayırlı cumalar. Şarjördeki ıslanmamış son çekirdek, çelik yeleksiz bir gövdeye, imanlı bir parmakla saplansın, evsiz ve babası çocukların ahıyla. Rim'in dedesinin çocukluğu geçsin önümüzden, sonra Rim'in neşesi. Peygamber gölgesinde çıkalım Hira'ya, sonra Ali gibi bekleyelim uykuyu uyutmadan. Öylece bekleyelim, değmesin peygambere gezlenmiş ok, bilenmiş bıçak. Musab'ın kırık kemikleri, Hamza'nın atının toynakları, güneş çöl, ölüm kol kola. Hesabınız askıya alınabilir. Vicdanınız rafa kaldırılabilir bayım. Dünyanın tek meyvesi karpuz değil. Başka seyahat rotaları, yeni fırsatlar, mil puanlar. Kan gövdeyi götürmeden sızdırmaz kefenlik, konuşan seccade. Parmakla kalp arasında gidip gelen uyumsuz zikirmatik. Adamlar güçlü, adisyon gibi basılan para. Boyumuzu aşar bu dalgalar bayım. Abdestli yatalım o zaman. E hadi o zaman hayırlı cumalar. Orta vadeli program gibi sarıldık dünyanın orta direğine. Budaksız ağaca tutunduk, dilimize eğreti gelen cihat, uzadı tutukluluk halimiz. İyi halimiz infazdan düşülmedi. Son arzumuz ölmemekti. Musul Irak'ta kaldı, Halep Araplarındı, Türkistan'ı konuşmalı mıydık? Biz Filistin'in hiçbir şeyi değildik. Musk çılgın çocuk, Macron kaçak güreşçi, Meloni erkek, piyasa Trump da Trump'tı. İstatistikler üremenin azalıp üretimin arttığını söylüyor. Cari açık, Afrika'da açlık, Afganistan'da kesik bacak, Avrupa'da mama fiyatları. Şartlar el verirse savaşırız elbet. Asker doğduk, cengaverliğimize ziraat veznesi şahit. Ebu Bekir Sıddık gibi zengin olursak yarısı yetimlere. Perşembeden kutlamak caizse cumayı, birikir sevaplar hesabında Bitcoin. Hepinize hayırlı cumalar.
Çok bir ihtimal daha vardı Gazze'de. Naylon papuçlar, akan çadırlar, yıkıntılar arasında hepsi ölmek mi dersin? Amerika ile savaşmayı göze alan Müslümana ne denir Google? Dünyanın kasveti biraz fazla olmadı mı? E o zaman ey hazirun, hayırlı cumalar.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Evet. Evet.